E, konusudur. Bizim partimizde bir bayrak yarışı var. Hasan Bey, Hasan Bey Esenyurt'a hizmet etmeye başladığında ben daha doğmamıştım. O yüzden Hasan abi gibi büyüklerimiz burada bizlere yol gösteriyorlar. Ben otuz yedi yaşındayım. bin dokuz yüz seksen yedide Midyat'ta doğdum. Herkesin hayatında kırılma noktaları oluyor. Şehirlerin de, insanların da. doksan iki yılında faili meçhul bir cinayette babam Mardin'in en zengin, en büyük iş adamlarından biriydi. Faili meçhul bir cinayette e, kaybettik. Arkadaşımız Gercüş'tü. Sadece yanında olduğu için Gercüş'lü arkadaşını da şehit ettiler. Devletimiz sağ olsun iki bin on iki yılında o günkü olayları incelediğinde bize şehitlik belgesi verdiler. Şehit evladıyım. İki çocuğun da babasıyım. Zehra Dildar ve Hamza Mirhan'ın evliyim. doksan ikide babamı kaybettikten sonra kendime birkaç prensip edindim. Dedim ki günü görmedim. Babaannem geçen yıl vefat etti yüz yaşında. Hiç somurttuğunu görmedim. Her zaman bize moral vermek istiyordu. Çünkü annemin huyu çok sertti. Annemin her an ölebilirsiniz. Babam zengin bir iş adamıydı. Altı erkek, iki kız çocuğu babasıydı. Hiçbir zaman dünyevi bir şeyin bizim hayatımızın önüne geçmemesi gerektiğini babamın ölümüyle anladım ve o günden beri hiçbir zaman dünyalık şeyleri önümüze koymadım. <clears throat> Benden büyük abilerimin tamamı çalışmak zorunda kaldıkları için okuyamadılar. Ben ve küçük kardeşim okumaya devam edeceğim. Burada şu an karşınızda olma sebebim diğer siyasi partilerin açıkçası daha başkanlarının bir kısmıyla tanışmadım. Yani belediye başkanlığı bir makam, bir mevki değil benim için. Bizim partimiz garson siyaseti der, yani hizmet etme yarışı olarak görür. Ateşten bir gömlek olarak görüyoruz. Yani Necmettin Erbakan'ın bu davayı başlattığı günden beri <clears throat> belediyelerimizin tamamında denk bütçe ve borçlu alınan belediyelerin kasasında parayla devredildi. Bu çizgide <clears throat> ben normalde siyasi geçmişim de yok. Yani altmışa yakın ülkeye gittim. altmışa yakın da ilimizi gezdim. Sadece dünyayı gezmedim. Ülkemizde çok durma imkanım olmadı. Hem eğitimim, hem insani yardım çalışmalarım, yüksek lisans tezim Türkiye İnsani Yardım Stratejisi ve Arakan üzerine. Belki araştırma yaptıysanız görmüşsünüzdür. Arakan'a tek başıma kurban faaliyeti için gitmiştim. Ben oradayken çok feci bir katliam başladı. Tek başıma oradayken tüm Türkiye ve dünya televizyonlarına bağlanıp oradaki katliamı aktarmıştım. Yani hayatımı zor kurtardım. Allah gözlerini kör etti desek yeridir. Yani bir sınır vardı, oradan bir şekilde geçtim. Öyle çok cesur bir insan değilim. Yani hayvan hakları ile ilgili artık konuşurken dikkat ediyorum ama kediden bile tırsarım. Ama orada e, ki katliam karşısında böyle bir cesaret bulduk ki.
Ee, böyle bir hikayemiz var. Dünyanın böyle en zengin diyebileceğiniz Las Vegas'ına da gittim. Eğitim burslarıyla gittim. altmışa yakın ülkeye gittim. Geçen hafta Suudi Ara- Dubai'deydim. O dahi bugüne kadar hiç bilet parası vermedim. Gençlere üniversitede bir ara ders de verdim. Gençlere her zaman şunu diyorum. Uçaklara otostop çekiyorum diyorum. Nasıl oluyor diyorlar. İnşaat işimiz devam ediyor hala. Uluslararası yatırım danışmanlığı yapıyorum. Yani hem Türk firmalarını dünyaya tanıtıyoruz, hem yurt dışından Türkiye'ye gelip yapılaşmaya çalışan firmaları e, burada kurulumunu sağlıyoruz. <clears throat> E, buradan <clears throat> birazcık nasıl bir belediyecilik düşündüğümüzle ilgili konuya girmek istiyorum. iki bin sekizde Amerika'da ilk defa yurt dışına gitmiştim. Kaç saat süreceğini bilmediğim bir yolculuğa çıkmıştım. Uçak on üç saat sonra Amerika'ya indi. Obama'nın ilk seçim dönemi. Kimsenin Türkiye'yi maalesef Orta Doğu haline getirdik ülke olarak. Ben mültecilere kesinlikle karşı bir insan değilim. Yani kişi olarak, insan olarak değilim. Ama Türkiye madem Orta Doğu oldu, kardeşim Esenyurt Dubai olsun. Bağdat olmasın. Şam olmasın. Efendime söyleyeyim Marrakeş olmasın. Marrakeş'te uyuşturucu boyu. Ben gittim. Fas'tan Endonezya'ya kadar tüm İslam ülkelerine gittim. Bir İran nasip olmadı. Marrakeş olmasın kardeşim, Dubai olsun. Beyrut olmasın. Madem bu ülke Orta Doğu'ya döndü, Esenyurt'un nasibine artık Dubai olmak gelsin. Geçen hafta Dubai'de hem fuar için gitmiştim. Dubai'nin bir banka ajansı var. Bu arkadaşlarla gidip görüştük. Ya dedim, Esenyurt dünyanın her yerinde tanınıyor. Esenyurt malumunuz. Şaşırdım hatta. Dedim ki biz burada çalışma yapmak istiyoruz. İyi dediler, Esenyurt Marka Ajansı'nı kurun. Basın mensuplarını da çağırın. Deyin ki arkadaşlar gelin hep beraber burayı bir başarı hikayesine çevirelim. Arkadaşlara, başkanımıza dedik ya başkanım basın mensuplarımızı davet edelim. Diyelim ki ya Esenyurt'un marka ajansı olsun. Esenyurt Haber Ajansı'nı da kuralım. Basına müdahale zaten yanlış bir şey. Ama basına diyelim ki ya kötü haberleri yaymayın demek basına müdahale olur. Ama pozitif haberlerle ilgili bir yayıncılık belirleyelim. Esenyurt'u bir marka haline getirelim. Esenyurt'ta bir buçuk milyon insan var. Kovsan kovamazsın. Ya bu insanları entegre edelim. Ben burada atom profesörü, atom profesörü Iraklı bir adamla tanıştım. Adam diyor ki dünyada benden dört tane var diyor. Ben iki tane üniversiteye C V bıraktım diyor. Bana dediler ki çalışma izni yok, seni çalıştıramayız. Alın dedi, istiyorsanız benim öldükten sonra kadavra olarak kullanın. Ben Türkiye Cumhuriyeti'ni çok seviyorum. Beni kullanın, hiçbir şey istemiyorum. Gençlere atomu anlatın dedi. Ya bu arkadaşı alalım, kullanalım. Bu bağlamda bir Turgut Özal Uluslararası Ticaret, Yatırım ve Kariyer Merkezi kurup iş adamlarımızı ve gençlerimizi yan yana getirmeye istiyoruz. Erbakan hocamızın milli, manevi ve milli görüş prensiplerinin yanında Özal'ın uluslararası Türkiye'nin kapısını e, ticarete açan kişi, kişidir kendisi. Eksiklerini, doğrularını bir kenara koyarak söylüyorum. Biz bürokratlarımızın Recep Yazıcıoğlu gibi olmasını istiyoruz. Biz proje yapmakta belediyecilerimizin, halkımızın, proje yapan insanların Adnan Kahveci gibi olmasını istiyoruz. Biz asayişin sağlanmasında Gaffar Okan örneğini istiyoruz. Gaffar Okan döneminde Diyarbakır'da P K K'ya sempatizanı olan halk bile olaylardan tabiri caizse Gaffar Okan duyarsa ayıp olur deyip uzak duruyordu. Herkese hediye edecekmiş. Oradan gelen parayla daha, daha on dokuz yaşında para alışverişinin ne olduğunu öğrenecektir. Şimdi arkadaşlar size tek bir şey söyleyeyim. Diğer partilerle ilgili yorum yapmayacağız. Bizim projelerimizi hayal edebiliyorlarsa biz geri çekiliriz. Yapmalarını geçtim. Bizim projelerimizi hayal edebiliyorlarsa biz geri çekiliyoruz. Ümmetin birlik ve beraberliği bozulmasın. Hükümet inşallah Gazze'yi kurtaracak. Biz geri çekilince Gazze Belediyesi çok güzel bir belediye haline gelecek. Tek sıkıntı Saadet Partisi'nin oylarını bölmeleri. Bizim burada söyleyeceğimiz projeleri çıksınlar desinler ki ya biz hayal bile edebildik, sen söyleyince hayalini kurduk, sen çekil ben kabul edeceğim. Arkadaşlar bir genç yurt dışına gitmezse, orada dünyayı görmezse, burada bir işte S T K toplantıları yapıyor. Ardahanlı Ardahanlı'yı, Karslı Karslı'yı, Allah bayram ediyor. Ya senin yan komşun neyin bayramını yapıyorsunuz? Neyin bayramı bu? Orada birileri ürün satacak, üç beş kazanacak, başka bir gaye yok. Herkes Ardahanlı burada ya. Korkuyorum böyle kedi dile gelse ben de Ardahanlıyım diyecek. Neyin tanıtımını yapıyorsun? Burada biz bin tane genci gönderirken bin tane genci de buraya getireceğiz. Burada bir fuar alanı açacağız. Bu gençlerimiz kültürlerini öğretecekler. Yemek kültürlerini, mimari kültürlerini. Bu giden gençlerimiz bu arada işlerinde staja gidenler olacak. Diyelim sizin çocuk yirmi iki yaşında mühendislik fakültesinde okuyor. Örnek veriyorum, mühendislikte neresi iyi? Almanya. Almanya'nın A firmasında, Erbakan hocamızın da hayatında çok önemli bir yer tutar Almanya disiplini. O üniversiteyle de özellikle anlaşma yapacağız. O üniversiteye gidecek, staj yapacak. Şimdi şu meydanda yapılacak bilim, kültür, sanat ve iyilik ödülleriyle Türkiye'de ve dünyada en çok konuşulan Türkiye'nin ilçesi olacak. Şu meşhur meydan marka ajansı ile beraber yeni bir hüviyete kavuşacak. İkincisi, Esenyurt Haber Ajansı'nı siz istiyorsanız kuruyoruz. El Cezire'de, Reuters'tan, New York'tan, New York Times'tan, Independent'tan hem gidilecek hem oradan buraya arkadaşlar gelecekler. Esenyurt'un haber ajansını kuracağız. Çünkü Esenyurt'ta ne olup bittiğini New York'taki de merak ediyor. Kuala Lumpur'daki de merak ediyor. Dubai'deki de merak ediyor. Ve buradan çok güzel bir katma değer oluşacak. Hem kariyer, hem dünyayı görme, hem de bu gazeteci kendi emeğiyle kazandığı zaman birilerinin herhangi bir yönlendirmesine muhtaç durmuyor.